Peki veri güvenliğine ilişkin genel yükümlülüklerimiz nelerdi? Bu teknik ve idari tedbirler rehberimizde ki tedbirlerin de bunların yanında biraz önce saydığım şeylerin tedbirlerin yanında bu teknik ve idari tedbirler rehberindeki güvenlik önerilerinde dikkat alınmasını bekliyoruz. Bu rehberde yazan idari tedbirlerimiz şunlar: Kişisel verilerin mümkün olduğunca azaltılması, mevcut risk ve tehditlerin belirlenmesi ve risk analizi, politika ve prosedürlerimiz yine, çalışanların eğitilmesi ve farkındalık, veri işleyenler ile ilişkilerin yönetimi, teknik tedbirlere gelecek olursak şifre ve parola güvenliği en baş sırada, sızma testinin yapılması periyodik olarak mümkünse, yazılım değişikliğinde ve geliştirmede testlerin yapılması, veri maskeleme hususlarına uyulması, veri kaybı sızıntısı önleme sistemlerinin kurulması, saldırı tespit ve önleme sistemlerinin aktif olarak çalışır durumda olması, yedeklemenin yapılması, güvenlik duvarları ve ağ güvenliği olarak düşünebiliriz. Teşekkür ediyorum. Benim sunumum bu kadardı. Bakılması gereken mevzuatımızdaki maddeler 12. madde, teknik ve idari tedbirler rehberimiz ve 2018-10 sayılı kurul kararımızdır. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.